Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Hamd alemlerin Rabbi olan Yüce Mevlamıza olsun. Salatü selam bizlere sorumluluklarımızı öğreten, Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanma yolunda en güzel rehberliği yapan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme olsun. Selam ve esenlik Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğinde Kur'an-ı Kerim'i kendine kılavuz eden ve Rabbine iman ile onun rızası doğrultusunda hayat süren müminlerin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in şu güzel günlerinde sizlerle sorumluluk bilinci hakkında hasbihal edeceğiz. Malumlar olduğu üzere Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu seneki Ramazan'ın ana teması sorumluluk bilinci. Sorumluluk bilinci deyince biz ne anlıyoruz? Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda şunu görüyoruz. İnsanoğlu bu dünyada bir gaye ve amaç için yaratılmış. Cenab-ı Hak bunu Zariyat suresindeki şu ayeti kerime ile ifade ediyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Burada kainatın yaratılışında bir kategori olarak insanlık, Cenab-ı Hakk'ın ibadetle mükellef tuttuğu bir varlıktır. Bizler Rabbimize olan sorumluluğumuzu onun bize göndermiş olduğu en güzel kelam olan Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde anlayıp hayatımıza tatbik etmekle gerçekleştirebiliriz. Ve o Kur'an-ı Kerim'in yaşayan tefsiri olan Hazreti Muhammed'i de kendimize rehber etmek durumundayız. Değerli kardeşlerim, İnsanoğlu kainata baktığında, yeryüzüne ibret nazarıyla baktığında, tefekkür ettiğinde görecektir ki her bir varlığın bir amacı, bir gayesi vardır. Bizim de yaratılış amacımız ve gayemiz Cenab-ı Hakk'a kulluktur.
Bu kadar nizam ve intizam içerisinde yaratılan bir kainatta insanoğlunun başıboş bırakılması, keyfe mâ yaşa, kendi zevkine göre, anlayışına göre sorumsuzca yaşaması elbette ki mümkün değildir. Bundan dolayı Cenab-ı Hak bizi bir takım sorumluluklarla mükellef kılmıştır. Sorumluluklarla mükellef kılmıştır denince bazen insan nefsine şöyle bir eleştiri geliyor aklına. Acaba Cenab-ı Hak bu sorumlulukları bizim hayatımızı zorlaştırmak için mi vermiştir? Bu sorumlulukları bizim hayatımızı sınırlandırmak, yaşamdan alacağımız lezzeti, yaşamdan alacağımız güzellikleri örtmek, engellemek için mi vermiştir? Hayır. Helal dairesi, Cenab-ı Hakk'ın bizlere sunduğu o geniş daire her türlü güzelliği yaşamaya kafidir. Ve hiçbir sorumluluğumuz yoktur ki, bize emredilen hiçbir ibadet, hiçbir güzellik yoktur ki arkasında çok büyük kazanımları, menfaatleri beraberinde getirmesin. Örneğin Cenab-ı Hak bizi namaz ibadetiyle sorumlu tutmuştur. Bu namaz ibadetinin en başta maddi manevi faydası bizim kendi nefsimizedir değerli kardeşlerim. İşte Rabbimizin emirlerine bakış açımızda bu değişikliği mutlaka gerçekleştirmek durumundayız. Allahu Teala'nın bize emirlerini, tavsiyelerini, Kur'an-ı Kerim'deki ilkeleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesindeki güzel tavsiye ve ilkeleri bir yük olarak değil, bizim dünya ve ahiretimize fayda sağlayacak, bize büyük kazanımlar elde ettirecek güzellikler, iyilikler, hediyeler olarak kabul etmek nefsimize daha güzel gelecek, onlarla olan ibadet bağımızı, yani ibadetlere olan iştiyakımızı daha da ziyadeleştirecektir. Sorumluluklar konusunda ikinci dikkat edeceğimiz husus ise Cenab-ı Hakk'ın Rahman ve Rahim olduğudur. Allahu Teala hiçbir kuluna takatinin ve gücünün fevkinde bir sorumluluk yüklemez. Estaizu billah. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allahu Teala kuluna ancak vüs'ati, genişliği, gücü, kudreti ölçüsünde bir sorumluluk yükler buyuruyor ayeti kerimede. İşte bu ayeti kerimeden yola çıkarak Rahman olan Rabbimiz bize yüklemiş olduğu sorumluluklarda, emirlerde bizim durumumuza göre bir hafifletme, bizim durumumuza göre bir kolaylık sağlamıştır. Örneğin, mesela Cenab-ı Hak bizlere orucu farz kılmıştır. Fakat yolcu olan veya hastalığı sebebiyle oruç tutamayacak olan kimselere Cenab-ı Hak böyle bir ruhsatı, imkanı tanımıştır. Orucun emredildiği ayeti kerimelerin hemen altında ve alellezine yutikunehu fidyetun ta'amu miskin. Oruç tutmaya güç yetiremeyenler, buna takat getiremeyenler için fakirlere verilecek bir fidye vardır diyerek burada bir hafifletmeye gitmiştir. İşte değerli kardeşlerim, burada bizim ibadet açısından, Cenab-ı Hakk'ın emirleri açısından yüklenmiş olduğumuz sorumluluklarda Cenab-ı Hakk'ın rahmet prensibini ve bizi her daim merhametiyle kuşattığını hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamalıyız. Diğer bir husus ise Cenab-ı Hak bize bir takım emirler verir ve biz o emirleri yapma konusunda bazen istemeden de olsa kusurlu davranabiliriz. İşte burada da Rabbim bizleri yalnız bırakmıyor. Tevbe ve istiğfar ile Cenab-ı Hak bizlere tevbe ve istiğfar ile büyük bir nimetin, büyük bir hediyenin kapılarını açıyor. Bakınız, şöyle bir örnek verelim. Sevdiğimiz bir arkadaşımıza bir defa kırıcı bir davranışta bulunsak, onu üzsek, bu belki dostluğumuz için bir sıkıntı olmaz. İkinci defa aynı davranışı yapsak, dostluğumuz konusunda sorgulamalar başlar. Üçüncü defa yine onu kırsak, onu üzecek bir davranışta bulunsak, artık ortada dostluk kalmaz, kapılar kapanır değerli kardeşlerim. Bu sadece dostlar ve arkadaşlar arasında değil, bu akraba arasında bile maalesef günümüzde yaşanmaktadır. Baba oğul arasında bile bunlar yaşanmaktadır maalesef ki. Ama Cenab-ı Hak kullarını ne kadar merhametlidir ki, biz onca hatayı işlememize rağmen, nimetlere karşı gerektiği gibi şükür görevini yerine getiremememize rağmen Cenab-ı Hak kuluna hiçbir zaman kapıyı kapatmıyor. Ne zamana kadar? İmtihan süresi doluncaya kadar. Ölüm kendisine gelinceye kadar kulun tevbe edip dönme, eksiklerini, hatalarını, kusurlarını telafi etme imkanını Cenab-ı Hak kendisine tanıyor. İşte bu da Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin, bizlere olan merhametinin en güzel göstergelerinden biridir değerli kardeşlerim.
Şimdi kısaca sorumluluklarımızı, özellikle Rabbimize karşı olan sorumluluklarımız hakkında maddeler halinde bahsetmek istiyorum. Bizim en önemli sorumluluğumuz, bu dünyaya geliş amacımız olan Rabbimizi tanımak, ona iman ve ibadetle bir hayat geçirme sorumluluğudur. Cenab-ı Hakk'a hiçbir şeyi ortak koşmamak bir insanın en önemli vazifesi, Cenab-ı Hakk'ın bizden beklentisidir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel radıyallahu anh ile beraber bir yolculuktayken, "Ya Muaz, Allah'ın insanlar üzerindeki hakkı nedir bilir misin?" diye sorduğunda Muaz bin Cebel radıyallahu anh, Allah ve Resulü daha iyi bilir demiştir. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Muaz, Allah'ın insanlar üzerindeki hakkı insanların Allah'ın birliğine iman etmeleri ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamalarıdır. Peki böyle olduğu takdirde insanların Allah üzerindeki hakkı nedir bilir misin ya Muaz dediğinde yine cevabı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vermekte ve Allah'ın insanlara azap etmemesi, onlara cennette nimetleriyle mükafat vermesidir buyuruyor. Değerli kardeşlerim, Rabbim kendisine hakkıyla iman etmeyi nasip eylesin. Her türlü şirkten, imanımızı zedeleyecek kötü ve olumsuz davranışlardan bizleri muhafaza eylesin. Diğer bir sorumluluğumuz ise bizim yaşam rehberimiz olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e karşıdır. Her müminin en önemli görevlerinden birisi Kur'an-ı Kerim'i lafzen yüzünden okumayı öncelikle öğrenmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselamın öğrettiği ve okuttuğu orijinal haliyle o kelimelerin telaffuzunu, okunuşunu öğrenmek Müslümanların en önemli görevlerinden birisidir. Bununla da kalmıyor. Bunu öğrendikten sonra her bir harfine on sevap verilen o yüce kitabı okumayı öğrendikten sonra onun manasını, içeriğini, Rabbimizin bizden istediklerinin neler olduğunu öğrenmek her Müslümanın öncelikli görevidir değerli kardeşlerim. Üçüncü aşama ise öğrendiğimiz o ayetleri aşama aşama hayatımıza geçirme ve hayatımızın temel prensipleri haline getirmek bizim Kur'an-ı Kerim'e karşı sorumluluğumuzdur.
Kur'an-ı Kerim'i anlama, ona karşı sorumluluğumuzu yerine getirebilmenin en önemli unsurlarından birisi o Kur'an-ı Kerim'i tefsir eden, yaşayan, en güzel şekilde hayatına tatbik eden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi iyi okumak, hayatını öğrenmek, sünnet-i seniyesinden haberdar olmaktır değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimizin kutlu sünneti olmadan Kur'an-ı Kerim'i gerçek manasıyla anlayamayız. O yaşayan tefsiri sallallahu aleyhi ve sellem öğrenmeden, benimsemeden Kur'an-ı Kerim'den Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu bir anlayışı çıkaramayız değerli kardeşlerim. İşte bundan dolayı Kur'an-ı Kerim'i en güzel tefsir eden Hazreti Muhammed'dir. Onu anlamak için Peygamber Efendimiz'i de bilmek Müslümanın sorumluluğudur. Bizi çok düşünen, ümmetine müşfik olan, ümmetinin derdiyle dertlenen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını okudukça, sünnet-i seniyesini öğrendikçe ona olan sevgimiz, muhabbetimiz daha da artacaktır değerli kardeşlerim. Böylelikle Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine, onun o kutlu e, şefaatine inşallah bizleri kıyamet günü nail kılacaktır. Aziz kardeşlerim, sorumluluklarımız elbette ki bunlarla kalmıyor. Yakın akrabamızdan, evladımızdan, eşlerimizden başlayarak diğer insanlara karşı, komşularımıza karşı, içinde bulunduğumuz topluma karşı da elbette ki sorumluluklarımız devam ediyor. Rabbim Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okuyup anlamayı bize lütfeylesin. O Kur'an-ı Kerim'in en güzel tefsiri olan Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellemi hayatını öğrenmeyi, sünnet-i seniyesini öğrenmeyi, yaşantımıza tatbik edebilmeyi nasip eylesin. Sünnet-i seniye bir zirvedir. Sünnet-i seniye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en güzel şekilde ortaya koyduğu bir hayat ölçüsüdür. Ona olan muhabbetimizin bir göstergesidir. Salavat-ı şerifelerle Peygamber Efendimiz'e olan iştiyakımız, muhabbetimiz sebebiyle Allah tarafından bizlere mükafat verileceğini ve sevdiğimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle inşallah cümlemize bu devlet nasip olur. Beraber haşrolacağımızı Rabbim o lütfu bizlere ihsan eylesin değerli kardeşlerim. Ne mutlu sorumluluğunun bilincinde olan müttaki müminlere. Cenab-ı Hak bizleri son nefesimizde hayatına baktığında gülümseyen, tebessüm eden, görevini yapmış, sorumluluklarını yerine getirmiş bir kul olarak kalbi selim ile hiçbir kul ve kamu hakkı üzerimizde olmadan dilimizde kelime-i şehadet ile son nefesimizi verebilmeyi cümlemize nasip eylesin.
Değerli kardeşlerim, burada sohbetimi sonlandırıyorum. Rabbim Ramazan-ı Şerifinizi mübarek eylesin. Bayrama affettiği kullar arasına bizleri de katarak ulaştırsın. Rıza lillahi Teala'l Fatiha.